Birinci soruda 2y eşittir x doğrusunun grafiğini çizelim önce. X'e 0 verirsek y 0'dır. Orijinden geçer. Y'ye 1 verirsek x de 2 bulunur. 2'ye 1 noktasından da geçer. 2'ye 1 noktası bu noktadır. Bu noktaları birleştirecek olursak dahillik olmadığı için nokta noktayla çiziyorum. Taradığı bölgeyi bulmak için de y'nin durumuna bakıyorum. Y büyük olduğu için üst tarafını tarayacağım. X eşittir 1 doğrusu x eksenini 1'de dik kesen bu doğrudur. Bunun büyük taraf isteniyor, sağ taraf isteniyor. İki kez taranan bölgemiz burası oldu. Hangi şıkta var? A şıkkına bakacak olursak x eşittir 1 doğrusunun nokta noktalı gösterilmiş. Bu değildir. C şıkkında 2y eşittir x noktalı gösterilmemiş. Bu da değildir. Gene aynı şekilde D şıkkında da 2y eşittir x noktalı gösterilmemiş. Bu da değildir. E şıkkında da 2y eşittir x noktalı gösterilmemiş. Bu da değildir. Cevap B şıkkıdır. İkinci soruda y eşittir x artı 2 doğrusunun grafiğini çizeceğim. X'e 0 verirsem y'miz 0 artı 2'den 2 bulunur. 2 olarak yazacak olursak 0'a 2 noktası çıkar. 0'a 2 noktası da burasıdır. Y'ye 0 verecek olursak 0 eşittir x artı 2'den x'imiz eksi 2 bulunur. İkili olarak yazacak olursak x eksi 2 iken y 0'dır. Bu nokta. Bu noktaları birleştirecek olursak dahillik olduğu için direkt çizdim. Taradığı bölgede y küçük olduğu için alt tarafıdır. X küçük 0 eşitsizliğinde x eşittir 0 doğrusu y ekseniydi. Bunun küçük tarafı sol tarafıdır, bu taraf. Y büyük 0 eşitsizliğinde y eşittir 0 doğrusu x eksenidir. Bunun büyük tarafı da üst tarafıdır. 3 kez taranan bölge bu ortadaki üçgendir. Sistemin belirttiği alan burasıdır. Bu üçgenin alanını bulacak olursak burası 2 birim. Burası da 2 birim. Bunları çarpıp 2'ye bölersek 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 bulunur. Bursa. Üçüncü soruda y eksi x eşittir 1 doğrusunun grafiğini çizecek olursak x'e 0 verirsem y'miz 1 bulunur. Y'ye 0 verirsem x'imiz eksi 1 bulunur. Eksi 1'e 0 noktası burası. 0'a 1 noktası da burası. Bunları birleştirecek olursak Dahillik olmadığı için nokta noktayla birleştirdim. Taradığı bölgeyi bulmak için de y'nin durumuna bakıyorum. Y büyük olduğu için üst tarafını tarayacağım. A şıkkında bu doğruyu direkt çizmişler. A şıkkını eliyorum. C şıkkında da doğruyu direkt çizmişler. C'yi de eliyorum. D şıkkında doğrunun alt kısmını taramışlar. D'yi de eliyorum. E'de de doğrunun alt kısmını taramışlar. Bunu da eledim. B şıkkında x büyük 0 eşitsizliği y ekseninin sağ tarafıdır. Y küçük eşit 2 eşitsizliği de y'yi 2'de kesen bu doğrudur. Bunun alt tarafıdır. Sağlayan eşitsizlik bu bölgedir. Cevap B şıkkıdır. Dördüncü soruda birinci eşitsizlikte x'e 0 verirsem y'yi 2'de keser. Burası 2. Y'ye 0 verirsem x'i 1'de keser. Burası 1. Bu noktaları birleştirecek olursak y büyük olduğu için de taradığı bölge üst taraftır. Burası. İkinci eşitsizliğimizde x'e 0 verirsem y'yi eksi 4'te keser. Burası. Y'ye 0 verirsem x'i 4'te keser. Burası. Bu noktaları birleştirecek olursak taradığı bölgeyi bulmak için y'nin durumuna bakıyorum. Y büyük olduğu için üst tarafını tarayacağım. Y küçük 0 eşitsizliği de x ekseninin alt tarafıdır. Y eşittir 0 doğrusu burasıydı. Alt tarafı da burasıdır. 3 kez taranan bölge bu kırmızı noktalı bölgedir. Doğruların kesiştiğini bu noktayı bulacak olursak denklemlerini ortak çözeceğim. Birinci denklemde y yerine x eksi 4 yazacağım. 2x artı x eksi 4 eşittir 2. 3x eşittir eksi 4'ü karşıya attım 6. X de buradan 2 bulunur. İkinci denklemde x yerine 2 yazacak olursak y de buradan eksi 2 bulunur. Kesiştikleri bu noktanın koordinatları 2'ye eksi 2'dir. Bu noktadan x eksenine dik indirecek olursak y'si 2 olduğu için bu uzunluk 2'dir. Bu uzunlukta 3 birim. Üçgenin tabanı 3, yüksekliği de 2, alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 3 bulunur. C şıkkı.